Karaciğerinizi temizlemek için en iyi yiyecekler: brokoli, ıspanak, lahana, roka, pazı ve diğer yeşil yapraklı sebzeler karaciğer sağlığı için faydalıdır. Bu sebzeler içerdikleri klorofil sayesinde detoksifikasyon sürecini destekler. Limon, portakal, greyfurt ve mandalina gibi turunçgiller, C vitamini açısından zengindir ve karaciğerdeki toksinleri temizlemeye yardımcı olur. Sarımsak, antioksidan özellikleri sayesinde karaciğer sağlığını korumaya yardımcı olur. Zencefil, anti-inflamatuar özellikleri sayesinde karaciğer sağlığını korumaya yardımcı olur ve toksinlerin atılmasına yardım eder. Yeşil çay, kateşin adı verilen bir antioksidan içerir ve karaciğer sağlığını korur. Bu yiyecekleri karaciğerinizi temizlemek için günlük diyetinize dahil etmek için şu önerileri izleyebilirsiniz. Yeşil yapraklı sebzeleri salatalarınıza veya yemeklerinize ekleyin. Turunçgilleri taze sıkılmış meyve suları veya salatalarınıza ekleyin. Sarımsağı yemeklerinize veya salatalarınıza ekleyin. Zencefili çay olarak veya yemeklerinizde kullanarak tüketin. Yeşil çayı gün boyunca birkaç bardak içerek tüketin. Unutmayın, beslenmenizde tek bir yiyecek ya da içecek her şeyi çözmez. Düzenli egzersiz yapmak ve alkol ve sigara gibi zararlı alışkanlıklardan kaçınmak da karaciğer sağlığı için önemlidir. Ayrıca, karaciğer rahatsızlığı yaşıyorsanız, öncelikle bir doktor veya diyetisyenle konuşmanız önerilir.